E, Mera'da e, yayla hayvancılığı yapmaktayım. Angus üreticiliği ile uğraşıyorum. E, etçil bir ırk. E, damızlık boğa almıştım. E, sürümün içinde sabah akşam e, takibini kontrol ederek e, kontrol ediyordum. E, fakat e, dün akşam e, kontrol sonucunda danamın olmadığını fark ettim. E, iki gün falan bir arama yaptık e, sağı solu. E, yaylada olduğumuz için e, dağları aradık ama bulamadık. Sonucunda da e, kaybolduğunu e, öngörüyoruz. Çalınma ihtimali çok yüksek. E, gerekli mekanlara, makamlara e, şikayetimizi e, bulunduk.
Belki de var.
E, takipteler. E, biraz üzüldük. Sonuçta üretim için e, burada e, varımızı yoğumuzu katıyoruz. E, ama e, bu şekilde tatsız olaylar olduğunda da e, ister istemez üzüntüyle karşılaşıyoruz.
Maliyeti neydi bu?
E, bu arada değerli bir e, boğaydı. E, Safkan e, Angus e, Amerika e, Virginia eyaletinden e, kökenli bir e, Angus'tu. E, kırk beş bin T L e, değerindeydi. E, ve şu anda yok.
Da verdiyse kavga çekim yap.